Günaydın. Günaydın.
Bir tane aldım.
Serumunu değiştirmeye geldim.
Kolay gelsin. Hocam.
Burada.
Hocam okuldan geliyorum.
Ee,
Okulda papağan var. Hastanın her gün gittiği ortamda papağan besleniyor hocam. Papağan psitakozun başlıca kaynağı değil mi?
başkası. Başkası katil. Papağan olamaz.
Doktor Murat'tan uzak duracaksın. Duydun mu beni?
Hocam psitakoz sinirsel sorunlara sebep oluyor olamaz mı diyorum. Yani nörolojik komplikasyon doğuruyor olamaz mı?
Kaç çocuk var sınıfta?
Bilmem yirmi falan herhalde.
Kaç tanesi hasta?
Hiçbiri ama.
Yani diyorsun ki altı yaşındaki çocuklar koskoca öğretmenlerinden daha fazla takık kuş hijyenine, öyle mi? Evine gittiniz mi evine? Gidin evine bakın.
Nasıl yani? Evine gidin derken?
Evine gidin derken işte evine gidin. Gidin evine, açın kapıyı, girin içeri. Bakın etrafa, yere yatın, küf koklayın, mikrop bakın. Delil toplayın, delil. Katili arıyoruz ya. Çizerek de anlatayım mı?
Yo anladım. Ee, o zaman anahtarı mı isteyelim hastadan?
Yok artık, ne anahtarı canım? Habersiz, habersiz gidin. Polis suç mahalline giderken izin ister mi?
Hocam orası suç mahalli değil ki.
Nereden biliyorsun? Hı? Bana bak. Bu kadın bana hiç tekin gelmedi ha. Bu evinde kaçak içki falan üretiyor olmasın?
Hocam yani kız kendi halinde bir ilkokul öğretmeni, yapmayın Allah aşkına. <laughs>
Diyorsun. Afiyet olsun.
Hı?
Güzel mi?
Hı.
Şu arkadaki pembeliği gördün mü? Seni sandviçe hazırlayan kadın. Geçmiş olsun. Biliyorsun hastane kurallarına göre hastaysan evde oturacaksın, işe gelmeyeceksin. Ama ne yapalım, herkes kurallara uymuyor işte.
Ne demek istiyorsunuz tam olarak ben anlamadım.
Yani demek istiyorum ki ummadık taş baş yarar. Kadının evine gidin. E iyice bir bakın. Çöplerini karıştırın, çekmecelerini karıştırın, ecza dolabına bakın. Bakın bakalım o da sümüğünü koluna siliyor muymuş?
Eğer ciddiyseniz ben kimsenin evine öyle izinsiz falan giremem.
Zamanında girmişsin ama mahallendeki markete izinsiz.
Boş ver. Olur öyle şeyler, takma kafana. on altı yaşındaydın. Arkadaşlarına uydun. Gençlik hatası bilemedin. Oldu bitti. Allah'tan baban araya girdi de market sahibi şikayetçi olmadı, siciline işlenmedi. Sen ona dua et.
Sen benim eski mahalleme mi gittin?
Ayıp ediyorsun. Memoli, he? Öyle mi diyorlardı sana? Memoli. Ben her birinizi işe alırken donuna kadar araştırıyorum. Senin hakkında da bayağı bir şey öğrendim. Dolapdereli. Bu gençlik hatan da bayağı bir işime yaradı işe alırken seni.
Beni o yüzden işe aldın yani, öyle mi? on altı yaşında yaptığım aptalca bir hata yüzünden.
Yani. Eh yani kısmen. Seni sokaktan geldiğin için işe aldım. Tam da böyle birine ihtiyacım var burada benim. Kafaları bilen birine. Öyle kolay tufaya gelmeyecek. Gerektiğinde hafiften üç kağıt çevirebilecek birine. Anlatabiliyor muyum?
Dava edeceğim seni.
Niye? Seni işe aldım diye mi?
Yok. Birinin evine izinsiz girmiyorum diye beni kovacağın için.
Yüksel sesi açsana sesi.
Tamam hocam, hemen açıyorum.
Şunu da bir tazeliği ver.
Tamam.
Eyvallah.
Mehmet Ali, ne yapıyorsun burada?
Hiç hava alıyordum öyle. Ne oldu hasta, bir şey mi oldu?
Yok yok, kortizon işe yaradı. Orhan Hoca yanında şimdi de seni merak ettik. Okulda bir şey mi çıktı?
Çıktı çıktı.
Hadi ya, ne çıktı?
Papağan. Okulda papağan varmış.
E hemen gidelim Hekimoğlu'na söyleyelim.
Söyledim ben söyledim, merak etme.
Söylediğine pişman etti değil mi?
Siz nasıl katlanıyorsunuz ya bu adama bu kadar zamandır?
Ne bileyim, alışıyorsun bir yerden sonra. Başlık kazanıyorsun yavaş yavaş. Alışırsın sen de. Ya hadi boş ver. Hocaya takacak olursak biz hasta oluruz, bizi yatırırlar. Hadi.
İyi istirahatler.
Ben görmüyorum.
Mina.
Doktor bey, ben görmüyorum.
Hemşire! Mavi kot! Mavi kot!
Lütfen dikkat. Mavi kod. Oda no bin üç yüz bir. Lütfen dikkat. Mavi kod. Oda no bin üç yüz bir.
Çabuk çabuk çabuk! iki yüz. Geldi. Hazır. Çak.
Yok, devam.
iki yüz elli. Geldi. Hazır. Çak.
Devam.
üç yüz yap. Geldi. Hazır. Çak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.